iki, üç.
Merhaba, ben Manyetik takımından Muhammed Bilal.
Ben Feda, Manyetik takımından.
Ben Manyetik takımından Ali Safa.
Ben de Asya Ceviz.
Eğitimde soyut ve anlaşılması zor olan kavramları görsel olarak somutlaştırılması için deney düzeneklerinin ve yapay zekanın kullanılması çok derece, çok derecede önemlidir. Bunun için de fen derslerinin deney ve yapay zeka etkinliklerinden faydalanılmaktadır. Bizim amacımız sanal ve görsel ders materyallerini geliştirmek, görsel okul yazarlığı orta, ortaokul öğrencilerinin fen dersindeki başarılarına etkisini arttırmak ve manyetik alan konusunun daha iyi anlaşılmasını sağlamaktır. Bu amaçla dört farklı etkinlik hazırladık. Hall effect sensörü ile ortamda manyetik alan olup olmadığını tespit ettik ve L C D ekrana yazdırdık. Kutup şiddetleri ile renkler arasında bağlantı kurduk. Mıknatısın kutup şiddetlerinin uzaklıkta nasıl değişip değiştiğini ölçüp L C D ekrana yazdırdık. Bu çalışmada mıknatısın N kutbunu ve S kutbunu tespit etmek için Hall effect sensörünü kullandık. Dört tane farklı devre hazırladık. Birinci devrede Hall effect sensörünü bu devrede göster, gösterildiği gibi anahtar olarak kullandık.
Ders materyali haline dönüştüreceğiz.
Resim materyali dönüştürdük. İkinci devrede burada gösterildiği gibi yine mıknatısın kutuplarını tespit etmek için R G B L E D ile birlikte kullandık. Üçüncü devrede de yine burada gösterildiği gibi mıknatısın kutuplarını tespit ettik ve L C D ekrana yazdırdık. Dördüncü devrede mıknatısın burada görüldüğü gibi kutup şiddetlerini ve kutuplarını L C D ekrana yazdırdık. Böylece mıknatısın çift kutuplu olduğunu ve kutup şiddetlerinin büyüklüğünü uzaklıkla nasıl değiştiğini gösterildi ve L C D ekrana yazdırıldı.